Saat gecenin 4'ünde İstanbul yolculuğu için yola çıkıyoruz. Şimdi <laughs> İstanbul'a çekimlere gidiyoruz. Saat gecenin 4'ü ve sadece 4 saat uyudum. Ölüyorum. Şimdi hemen otoparka inip arabaya binmem lazım. Görüşürüz. Böyle bir araba ışığında devam ediyorum. Şimdi çekimler için arkadaşımız gelecek bir tane de bizim. Birlikte gideceğiz, onu bekliyoruz. Ay, daha henüz gelmediği için bekliyoruz. Hava harika bu arada. Neyse. Yolda giderken komple uyuyacağım için şu an böyle çok enerjikmiş gibi görünüyor olabilirim. Çünkü full uyuyarak gideceğim. Hello. <laughs> 50 tane çanta var, sığamadım. Nerede?
Gelir birazdan.
Ay, bekliyoruz işte.
Sen rahat mısın o kadar yakın? Alalım biraz seni.
Çantalarımı çıkarsam rahatlayacağım. Birinde montumun içinden takmışım. Çıkartamıyorum şu an. Montumu çıkarmam lazım önce.
Bunu çıkart bir tane.
Ay, gidiyoruz. Yani daha henüz bekliyoruz da gideceğiz. Yol boyunca kahve alana kadar uyuyacağım. Kahve aldıktan sonra uyanabilirim belki.
Öyle.
Belki sen de uyanamamışsın.
Hadi uyu.
Hadi. <laughs> Uyuyabilirim yani. Gözlerime bakın ne kadar şiş.
Şiş şiş.
Çünkü 4 saat uyuduk ya. 1'e gel. Ben daha uyuyamamıştım bile belki de.
Ben de ya çok zor uyudum dün akşam. Enteresan bir şekilde uyuma hani uyumak zorunda hissettiğim için kendimi.
Aşırı. Evet. Normalde ben mesela başımı yastığa koyduğum anda uyurum.
Neyse.
Direkt.
Fıstık ezmesi iyi geldi.
Ay, ben de kimler yedim.
İyi yapmışız. Arayayım mı kimler?
Gelmeyecekse 2 dakika bir şey var. Biraz daha bekleyeceğiz.
Hadi kapat.
Evet, yolculuğumuz az önce başlamıştı. Şimdi de Starbucks'a geldik. Resmen otobüs yolculuğu soğuğu var arkadaşlar. Otobandaki Starbucks'tayız ve gerçekten konuşamıyorum. Otobüs yolculuğu soğuğu var ya böyle hani nerede olursanız olun, mevsim ne olursa olsun üşürsünüz. Tam olarak öyle ağzımdan dumanlar çıkıyor. Neyse, şimdi kahve alacaklar. Ben de onları bekliyorum. Girmedim. Kahve gelsin artık, şu belki yüzümün gözümün şişliği iner kahve içince. Belki ayılabilirim. Belki uyanabilirim. Öyle yani. Oo, saat olmuş 4.30, 5, 5 mi? Ne öyle bir şey işte. Bu saat oldu. Hala uyanamıyorum ya. Bir saattir uyanayım oysa ki. Ama ayılamıyorum. Bakayım geliyorlar mı? Gelmiyorlar. Devam edebilirim. Neyse. Öyle yani. Şimdi kahve alınca artık uyanarak gidebiliriz. Kahvemizi aldık ve artık yolumuza devam ediyoruz.
Ve sonunda geldik. Artık
Şimdi acaba
evet, sonuna geldiğimize göre artık gidip sigara içebiliriz.
bir saniye bacım, ne yapıyorsun ya?
YouTube'uma şey çekiyorum. <laughs> Oo, pardon, pardon. <laughs> Fark etmemişim. <laughs> Evet. Böyle bir ya evet, ışığı açmamışım aynadaki. Neyse, böyle daha güzel oldu. Şimdi çekim yapacaklar. Ben de kendi keyfimde onları çekeceğim. Öyle yani. Evet, artık İstanbul'a, stüdyoya geldik. Az önce de gördüğünüz gibi stüdyodan çok az bir yeri gösterdim. Buraya gelme amacımız bir eğitim için videolar çekeceğiz. Ya içeriden alsaydın keşke, niye elimdekini alıyorsun? Neyse, onun için bir çekim falan yapacağız.
Açıvereyim ben.
Tamamen o amaçla geldik. Gecenin bilmem kaçında uyandığım için ve hala elimi yüzümü toparlamadığım için rezalet bir durumdayım. Neyse. Sonuç olarak artık sonunda stüdyodayız. Bugün boyunca çekim var. Yarın da çekim varmış galiba. Yarın da var. Evet. Bugün boyunca çekim var. Yani bugün akşama kadar. Sonra yarın da devam ediyor. Yarın akşam geri döneceğiz zaten. Öyle ara ara çektiklerim yine. Yani çekilirken video. Kamerayı sallamasam keşke konuşurken. Yani içeride çekim yapılırken yine ara ara ben de burada vloglamaya devam edeceğim zaten. Güzel bence yani. Zaten daha önce de gelmiştik. Blackout'tayız. İstanbul. Şişli mi oluyor burası galiba, öyle bir yer. İstanbul'da o kadar bilmiyorum ki, gerçekten o kadar bilmiyorum. Kaçıncıya geliyorum bilmiyorum. Çok gelip gittik İstanbul'a. Yani kaç kere geldik gittik falan ama sadece gittiğim yerlerin adını öğreniyorum. Onun dışında hiçbir yerin <laughs> adını bilmiyorum. Şimdi yani kalacağımız otel Şişli'de olduğu için Şişli'de olduğumuzu <laughs> biliyorum falan böyle. Bayağı rezalet bir insanım yani. Neyse, Blackout Stüdyo'dayız. Öyle çekimlerimizi yapacağız. Güzel bir gün geçireceğiz inşallah. Öyle yani ara ara çekmeye devam edeceğim ama şimdi soğuk ve montum içeride kaldığı için gidiyorum. Evet, şu an stüdyoyu geziyoruz. Bu arkadaşımızın stüdyosu. Daha önce de gelmiştik ama şu an detaylı olarak geziyoruz. Şurası alet edevatlar. Şurası kurgu alanı. Bu da kurgu yaparken stres şey herhalde.
Oğlum bu reklamda gösterdikleri kadar iyi bir şeymiş yalnız ha.
<laughs> O güzel bir alet.
Yani şurada kurgu yapıyor. Ama adamda bir koleksiyon var. Şu an size onu göstereceğim. Burası onun kendi odası. Şurası bakar mısınız? Milyon yıllık kameralar falan var herhalde. Ben hayatımda hiç görmediğim kameralar görüyorum şu anda. Çok iyiler ya. Daha burada devamı var falan böyle. Adamın iki dolap böyle sergilediği koleksiyon kameraları var. Çok iyi. Gerçekten çok iyi. Bayıldım. Çalmak istiyorum biraz. Öyle yani. Burada böyle kendi odası kurgusunu yapıyor. Şu da amfi. Şuradaki bir tane amfi. Eşek ölüsü gibi ağırlıkta. Bunu İzmir'den getirdik. Ses şeyi ama neyse bilmiyorum tam olarak onun ne olduğunu. İlk geldiği gün görmüştüm sadece. Böyle. Şimdi aşağıya iniyoruz. Bakın şimdi. Biz de diyoruz ki bizim evde stüdyo var.
Fark etmez, pudra sürecek.
Şuraya bakar mısınız?
Ben ne yapacağım? Pudra süreceğim. Pudranın rengi mi?
Başka hiçbir var.
Abi.
Parlatmıyor zaten şu an.
Onu diyorum ya, şeyde çekmeyeceğiz ki.
Şu ışıklardan çalalım diyoruz eve.
Mumun altına çeksek eyvallah. 5 dakika sonra ter basıyor değil mi?
Bizde az var biraz. O yüzden çalmayı planlıyoruz.
Yok, bunlar bayağı soğuk.
Işığın var ya, yakmışsın yine.
Ama yetmiyor. 8 diyaframı çıkamıyorum PL'lerle.
Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
Murat
Böyle burası da mutfak kısmı galiba. Öyle diye adlandırıyoruz. Burası da mutfak. Şimdi şurada çekimlerini yapacaklar.
Mesafede yakın.
Biz normalde çekimlere İzmir'e geliyorlar. Yani bu Murat İzmir'e geliyordu. Blackout sahibi olan. İşte o İzmir'e geldiği için İzmir'de kiralık stüdyoda çekimler yapılıyordu normal şartlarda. Bu sefer biz İstanbul'a geldik. Direkt onun stüdyosuna, çünkü öyle daha rahat olacak diye. Biz buraya geldik. Burada yapacağız. Ve eminim, ay netlemedi beni. Niye karanlık çıkıyorum? Ve eminim buradakiler çok daha iyi çıkabilir. Gerçi adam her türlü güzel çekiyor da o da ayrı bir şey. Neyse.
Daha düşük olur videoda.
Şu odada kalmak istiyorum.
Emre
Şimdi gideceğim artık. Biraz dinleneceğim. Daha doğrusu biraz gidip yiyecek bir şeyler bulacağım. Öyle. Bayağı güzel yani. Bak burada da başka şeyler var. Bunlar süsmüş. Koleksiyonlar yukarıdakiler sadece galiba. Çekim inatla başlamıyor ve böyle bir olaya giriştik. Rengi ne kadar güzelmiş onun.
Bak. Üstümü çıkartıp grup filik yapayım mı?
Her şeyi müzik aletlerine veriyor. 10 tane gitar, 10 tane amfi oldu.
Olsun.
Biz lens alacağız, hala niye getiriyorsun?
Lens iş, bu eğlence.
<laughs> Şimdi biz de eve aldık ya bir tane. Yani o küçük şey bile bizi o kadar eğlendiriyor ki evde.
Harbi mi?
Küçük dedi 600 watt.
Ya hayır. Küçük derken hafiflik olarak bu eşek ölüsü gibi olduğu için.
Bu lambalı çünkü de ondan. Ozi nerede?
Ozi Highway Enter'de. Şu sesler yayına bak abi.
Ekom var onda. Kim gitti? Çoy ya. Oradaydı müzik, hatırlıyorsun. Iron Man'in sahneye indiği müzik.
Evet, sonunda her şey hazır ve çekim başlıyor.
8, 125, 1258, 125,
Heh. Hazırız.
Evet.
1250.
<laughs> Her yer kapandı.
Full HD 60 frame. Full HD 60 frame.
Ve artık başlayacağız.
Özdemir abinin telefonunu al şeyden, şöyle ablamdan. Dur atayım ben sana, Özdemir abinle konuştum.
Ha, oha, basınca başlıyor. Sesim kapalı galiba benim.
Günaydın. Günaydın. Gecenin birinde otele gelip direkt ve net uyumak. Düşme ya. Ve mal gibi otele geldik ve mal gibi uyuduk direkt. Ha, hala yatıyor orada hatta. Salak seni. Ya gecenin birine kadar. Bu arada İstanbul'da hiçbir yerde polis molis yok yani. <laughs> Direkt geldik biz otele. Gerçi bizim iznimiz vardı yani, olsa da sorun değildi ama. Şey yoktu. Çok yorucu ama şu an tekrar gideceğiz. Şimdi kalkacağız, hazırlanacağız ve tekrar gideceğiz. Bugün de yine akşama kadar bir çekim daha var. Hadi uyan.
Ne?
Hadi hadi uyan. Zaten kotla falan yattın yani. Uyan da gidelim. Hazırlanıp gideceğiz. Bugünkü çekimi de bitirdikten sonra direkt İzmir'e döneceğiz. Muhtemelen pazar günü akşama kadar, yani yarın akşama kadar aralıksız uyuyacağım. Yüzüm gözüm her yerim şişti ya uykusuzluktan. Hadi hadi.
Hmm.
Kalk, saat kaç oldu, senin haberin var mı?
9.30 falan herhalde.
9.36.
İşte.
Ben prodüktörüm ya. Niye ben erken gidiyorum? Herkes gitsin, ben giderim ya.
Ama ben de ajans sahibi, ben de gideceğim ya. Hı? Anlatsana biraz.
Ne anlatayım?
Ben niye gidiyorum? Yatayım uyuyayım şurada.
Parayı sen kazanıyorsun. Bana ne ya? Sen git gel.
Bana ne ya, istemiyorum. İstemiyorum para kazanmak. Neyse gideyim hazırlanayım da bari. Makyajım falan zaten her şeyimi orada yapacağım. Her yerim saç. Gideyim hazırlanayım. Sonra stüdyoda görüşürüz. Tekrar günaydın. Stüdyoya geri geldik. Ne kadar karanlık çıkıyorum şu an. <laughs> Bayağı karanlık çıkıyorum. Stüdyoya tekrar geri geldik. Şimdi bugün bir çekim daha var. Bu arkadaşla ilk kez tanıştım. Daha önceden tanımıyordum onu. Zaten bütün gece öyle ölü gibi yorulduğumuz için şimdi artık kahvaltımızı yaptık, kahvemizi içtik. Tekrar çekimlere başlayacağız. Bugün daha kısa sürecek muhtemelen çünkü bugün bir kişi var. O yüzden daha kısa sürebilir. Zaten çekim bitince de direkt İzmir'e tekrar devam edeceğiz. Şuraya gideyim de ışığım güzelleşsin. <laughs> Orası karanlık ışık. Yine oha. Arka tarafa hiç geçemiyorum. Geçtim mi o tarafa?
Oraya mı?
Evet.
Hiç geçmedim.
Geç be. Gözün yanıyor.
Oo, ben sıcak sıcak şekeri.
Sıcaklık, evet sıcaklık geliyor. Bir de gözün yanıyor bir de.
İzmir'den mi geliyorsunuz siz?
Evet.
Ben bilmiyordum.
Sen...
Ben de İzmir'den geliyorum.
Ha.
Hı hı.
Nerede?
Ben normalde Bayraklı'da, Bornova'da.
Bak hemen İzmirli muhabbeti. Neresinde? <laughs>
Osman Atatürk Mahallesi tarafındayım ben.
Biz de Bornova tarafındayız artık.
Ha.
Ay, klasik bir İzmirli muhabbeti döndürdüğümüze göre. İşte Powerbank'ım. Neyse bugün de çekimlere devam edeceğiz. Sonra çekimler bitince artık tekrar İzmir'e geri döneceğiz. Ya sözde bugün otelde kalıp öğlene kadar, yani çekimler bitene kadar full uyumayı düşünüyordum. Merhaba. Uyumayı düşünüyordum. Sonra tabii ki de öyle bir şey olmadı. Uyumak kim ben kim yani, o kadar az uyuyan bir insan haline geldim ki. Neyse bakalım Berkant bize neler anlatacak bugün. Neyse kapatayım da gel sana oturduğumuz yeri anlatayım. <laughs> Sonunda işimiz bitti. Çekimler bitti. Artık İstanbul'a geri döneceğiz. İstanbul'a geri döneceğiz. <laughs> İstanbul'a döneceğiz zaten biz. Ben şu an İzmir'deyiz, İstanbul'a döneceğiz. Çok. Ay artık yani beynim yandı. Çok sıkıldım.
Gerçekten çok sıkıldım artık. Gerçekten eve gitmek istiyorum. Uykusuzluktan bayılacağım. Yüzüm gözüm artık ne halde. Neyse ki bitti. Saat şu an 9, 9.30 falan, 9 falan herhalde şu anda. Şimdi toparlanacağız. Sonra yola çıkacağız. Gece de işte. Yani 9.30 10.30 çıksa gece 1 gibi falan evdeyiz işte. Otobanın canı sağ olsun diyelim, ne diyelim. Öyle gece eve varmış olacağız. Yarın akşama kadar uyuyacağım muhtemelen. O derece uykusuz ve yorgunum artık. Ha, yorgun değil de uykusuzluk daha kötü. Neyse güzel oldu ama eğlenceliydi, keyifliydi. Biraz sıkıcıydı. <laughs> Çünkü yani ben böyle sürekli sürekli aynı yerde olmaktan çok sıkılan bir insanım yani. O yüzden şimdi 2 gündür buradayım ya mesela. Ha, bir tek tek farklı otele gidip geldim. Onun dışında sürekli aynı yerde olmak beni böyle çok şey yapar. Sürekli hareket etmem lazım falan. Ama çekim yaparken hareket edilemiyor. O yüzden böyle artık sıkıntıdan patladım. Şu an bittiği için çok mutluyum. Yaşasın. Neyse giderken Opet'e ya da şöyle gireyim de kendime yolluk kinder stoklayayım. <laughs> En sevdiğim size onları göstereyim. Bakın bir tek benzinliklerde bulabiliyorum ben yani bilmiyorum başka yerlerde de belki satılıyordur, ben bilmiyorumdur ama yani o benzinliklerde bulduğum için hep genel olarak benzinliklerde alıyorum. Bu Kinder'in minnoş minnoş çikolataları falan var. Yani fiyat olarak biraz saçma. Çünkü gerçekten paketler minimum miktarda. Saçma fiyatları var ama çok güzel, çok lezzetli. Şimdi tek şeyim, beklentim giderken benzinliğe girip kendime Kinder stoklamak olacak. Görüşürüz, bay bay. Öyle yani. Bitti artık, bize toparlanıp gidiyoruz. Günaydın. Artık günaydın sevgilim.
Günaydın aşkım. Ha. Niye hep ben uyurken video çekiyorum?
Çünkü sen geç kalkıyorsun.
Ha.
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 Artık bugün 3. gün. Ve biz dün gece İstanbul'dan geri döndük. Bayağı gecenin 2.30'unda döndük. Ve inanılmaz kötü bir yolda döndük. Çok yorgunduk. Eve geldik direkt sızdık. Şu an yeni uyanıyoruz. Şimdi de gidip kahvaltı yapacağız. Artık vlogumu burada sonlandırıyorum. Sen de bay bay demek ister misin?
Bye bye.
Başka vloglarda görüşmek üzere. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.